Türkiye'nin yakın tarihine bakıldığında pek çok kez millet iradesiyle seçilmiş yöneticilere karşı yapılan darbelere ve milli iradeyi vesayet altına alma girişimlerine tanık olmaktayız. Ama bu karanlık zincirin son halkası on beş Temmuz iki bin on altı tarihinin akşamında sona erdirildi. Peki o akşam ne olmuştu? Kısaca söylemek gerekirse Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde örgütlenmiş terör örgütü FETÖ mensupları tarafından demokrasiye ve milli iradeye karşı hain bir darbe girişimi başlatılmış, ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanı ve hükümetinin bu hain girişime direnmesi ve halkın da bu direnişe katılmasıyla tüm yurtta yaklaşık yirmi iki saat süren bir mücadele sonucunda bu ihanet girişimi tam iki yüz elli iki şehit verilerek bertaraf edilmişti. Bir solukta özetlediğimiz bu ihanet girişimi elbette ki bu kadar kolay atlatılmamıştı. Darbe süreci on beş Temmuz Cuma günü saat yirmi ikide İstanbul Boğaziçi, yani bugünkü adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinin bir grup darbeci asker tarafından trafiğe kapatılmasıyla başladı. Ankara'da T R T binası darbeciler tarafından ele geçirildi. Meydana gelen bu durumun hemen ardından hükümet Çankaya Köşkü'nde bir koordinasyon merkezi kurdu. Dönemin Başbakanı Binali Yıldırım televizyon kanallarına bağlanarak bunun bir darbe girişimi olduğunu ve bu girişime asla izin verilmeyeceğini açıkladı. Darbeciler Ankara Gölbaşı'ndaki Polis Özel Harekat Merkezi'ne bir saldırı düzenlediler. Burada görevli kırk dört polis memurunu da şehit ettiler. Bir diğer saldırı da MİT Müsteşarlığı'na yapıldı. Başka bir darbeci grup ise Genelkurmay Başkanlığı'nı basarak dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı rehin aldılar. Daha sonra darbeci askerler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a suikast yapmak için onun Marmaris'te kaldığı otele bir baskın düzenlediler. Helikopterle bölgeye giden suikast timinden önce otelden ayrılan Cumhurbaşkanı Erdoğan bir uçakla İstanbul Atatürk Havalimanı'na doğru hareket etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu sırada çeşitli televizyon kanallarına görüntülü bağlantı gerçekleştirdi ve bu kalkışmaya çok sert tepki gösterdi.
Ve bu bağlantı sırasında ben halkın gücü üstünde bir güç tanımıyorum diyerek halkı darbe girişimine karşı meydanlara çıkmaya davet etti. Cumhurbaşkanının bu çağrısı üzerine ülkesine, milli iradeye ve devletine sahip çıkmak amacıyla gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine herkes bu hain girişime karşı sadece ama sadece gövdelerini siper ederek karşı durmaya ve direnmeye başladılar. Hain darbeci askerler kendilerine karşı milletin direnişini kırmak için savaş helikopterleriyle sivil halkın üzerine acımasızca ateş açmaya başladılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi savaş uçakları ve savaş helikopterleriyle darbeciler tarafından bombalandı. Bir yandan da savaş helikopterleriyle Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne darbeciler tarafından saldırılar düzenlendi. Fakat ne yaparlarsa yapsınlar, ne halk ne de kamu görevlileri darbecilere boyun eğmiyordu. Devlet ve millet kenetlenmiş, bu ülkenin evlatları milli iradeyi, bağımsızlığı ve vatanı korumak için canını o akşam hiçe sayıyordu. Bu süreçte yaşanan en önemli gelişme Özel Kuvvetler mensubu Astsubay Ömer Halisdemir'in komutanından aldığı emirle özel kuvvetleri ele geçirmeye çalışan darbeci General Semih Terzi'yi vurmasıyla yaşandı. Bu olay darbecilerin bütün planlarının bozulmasına yol açtı. Bir süre sonra hain darbeciler silahsız ama inançlı halkın karşısında direnemediler. Ankara'da darbeci askerler tarafından ele geçirilen T R T binası, İstanbul'da bazı özel televizyon kanalları darbecilerin elinden kurtarıldı. Yurdun pek çok yerinde halk kamu binalarına giderek darbecilere karşı sadece gövdeleriyle kalkan oluşturdu. Böylece emniyet güçleri de darbeci askerleri tutuklamaya başladılar. Darbeciler tarafından ele geçirilen Atatürk Havalimanı yine halkın desteğiyle darbecilerden temizlendi. Bunun üzerine saat sıfır üçte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'a geldi ve darbeye karşı sokaklara dökülen milyonlar tarafından coşkun sevgi gösterileriyle karşılandı. Sabah olmuştu. on altı Temmuz Cumartesi sabahıydı. Bu sabah darbe girişiminin artık başarısız olacağı anlaşılmıştı. Bunu anlayan darbeci askerler Son bir gayretle ve acımasızlıklarından hiçbir şey kaybetmeden Ankara'da sivil halkın üzerine bomba atmaya devam ettiler. Fakat Boğaziçi Köprüsü, yani bugünkü adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Genelkurmay Başkanlığı binası ve kuvvet komutanlıkları binaları emniyet güçleri tarafından o sabah darbecilerden geri alındı. Savcılığın da başlattığı soruşturmayla darbeye karışan ve destek veren FETÖ mensupları birer birer tutuklanmaya başladı. Böylece darbe girişimi bastırıldı. Evet, belki yakın tarihimizde bu millet kendi iradesini hiçe sayan pek çok darbe ve darbe girişimi görmüştü. Ama on beş Temmuz hain darbe girişimi Türkiye'de daha önce yaşanmış olan demokrasi ve hukuk dışı darbe girişimlerinden çok farklıydı. Bu hain girişim, bu hain darbe girişimi Türk Silahlı Kuvvetleri içine sızmış terör örgütü FETÖ üyelerinin sivil halka, devletin güvenlik güçlerine ve T B M M başta olmak üzere resmi kuruluşlara saldırdığı bir ihanet hareketi olarak tarihe geçti. Türk milleti darbecilere karşı milli iradeyi korumak adına yakın tarih boyunca sivil bir inisiyatif göstererek ilk kez böyle meydanlara indi. Yaşanan bu olayla milletin iradesinin silah ve şiddetle yenilmeyeceği tüm dünyaya gösterilmiş oldu. Bu destansı direnişe artık milli iradeye karşı darbeler devri sona eriyor diyebiliriz. Milletimiz bu destansı direnişte bir daha kimsenin böyle karanlık girişimlere kalkışmayacağı bir biçimde herkese demokrasi dersi veriyor ve iradesini kimseye bırakmayacağını ispat ediyordu. Ne diyelim, şehitlerimizin ruhu şad olsun, devletimiz ve milletimiz her daim var olsun.